Yeşil Elma T R'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yeşil Elma T R'dan Emre. Ve bu da Kırmızı Elma T R'dan Özkan falan. <laughs> Düşman kanal falan. Lan küfür ettirme oğlum bana. Küfür ettirme. Videoda küfür edilmez ulan. Bu arkadaşın mikrofonu yok maalesef. Neyse. Ee, Survivor video çekiyoruz ve yani şimdi şimdi neyse oğlum adam gibi Survivor video çekiyoruz. Tabi başlangıç maması olarak domuz maması aldık. Ne yaptın lan? Ölünce eşeğe gitmiyor mu? He he velet. Lan sen koyun kes lan velet. Oğlum görmen lazımdı. Nasıl bir Assassin's Creed'likti lan. Allah'ıma zıpladım. Şimdi beyler, müziğin linkini altta veririm. Şu an videoda müzik var. Tabi Özkan karşımız sağ olsun, o duymuyor. Telefon numaramı vereceğim. Ee, bu Özkan da yani bir iki güne alacak mikrofonu. Bayram parasıyla güzel bir tane alacağım diyor. Velet şeker kamışını almamış. Bu arada ben Optifine'le oynuyorum. O yüzden C T R L'ye basınca hızlı koşmuyor. Nadiren hızlı koşabilirim. Ama daha iyisi zoom. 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 Tamam. Tamam neyse. Özkan. Abi ya ben çalışma masası yaptım. Ay, abi büyüksün. Çalışma masasını ben yaptım şimdi. Ayıp oldu ama bak. Senin yüzünden boş odun gitti. Ne yap? Lan fail'a bak. Beyler bu arada hani aranızda telefondan video çekmeyi bilen falan varsa lütfen söylesin abi ya. Ben telefonla Minecraft video çekmek istiyorum anasını satayım ya. Bıktım ben. Lan bir yıl oldu bulamadım. <gasps> Tavuk, tavuk. Aa! Şimdi B F, B F Chicken Games geldi aklıma. Abi keşke söylemeseydin. Adam şimdi kanalı kapatacak bu veletler beni izliyor diye. Neyse. Madene inmek keyif. Çekiliyor oğlum, çekiliyor. Vallahi çekiliyor.
Ee, aa, bu arada hani kanala geri döndüm videosu bu, hani çek çek video bulamadım. Hani böyle resmen bir ay falandır video gelmiyor. <gasps> Çiçek! Kanka bak sana hediyem var. Hediyem var. Lan al şunu. Hediyem var. Lan sana hediye vereceğim, al. Götünü silersin yapraklarıyla. Gel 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 gel. Al lan sana tahta kazma atayım fakir. Oha oha şimdi olmaz ama. Öyle küfür olmaz videoda. Biz uslu çocuklarız. AK Partiliyiz. Hello abi lanet olsun. Ya lanet okuma. Ver lan kazmamı. Ver lan. Kazmamı ver oğlum. Kazmamı versene. Ver lan kazmamı. Ver lan. Oğlum kazmayı ver abi. Ama bak puhluyum ya. Oğlum öldürme bak cidden. Kazmamı ver abi ya. Taş kazacağım. Yoksa bak game mode'dan alırım. Ben sana attım. Üf, uğraşamam be. Doş. Hatta direkt kazma al lan. Delet diyor insanı. Velet. <gasps> Çimen. Ee, şimdi beyler Modlu Survivor serisi gelmeyecek hani. Niye söyledim bilmiyorum. Laf bulamadım. İlle bir şey mi konuşuyor amına koyayım? Tamam. Ee, ha, yakında Özkan'la beraber mini games videoları gelecek. Sonra T N T Run server arayacağız ama ya bulamazsak biz kendimiz öyle dandik boktan uzun bir tane büyük bir tane T N T Run yapacağız. Aynen yani <laughs> o da yeni öğrendi. Gel lan sen buraya velet. Aha maden abi. Oha demir buldum, gel sen kaz. Kanka bak demir buldum, gel sen kaz. Sen orada kal abi. Abi bak bunu bunu hiç düşünmedim ama. Bunu hiç düşünmedim. Öyle bir şey de vardı. <laughs> Hmm, abi cadı evi bulsak ne kadar sevinirim şimdi ya. Abi ya. Şimdi kanka Özkan, şimdi benim bu server vardı ya abi. Ben bende de yok. Alt tarafa kırk tanecik taşım var.
Şey lan. <laughs> Tamam neyse. Al, gel vereyim, arkandayım. Ne yapıyorum lan arkanda? bir, iki, üç. Neyse işte abi bak ben şimdi Bukkit server'a Timber ya Timber plugin'i yüklerim abi. Ağacı kökünden kestim mi gider. Tamam mı? İyi fikir değil mi? on saat böyle uğraşmayız diyeceğim de hani şimdi. Yok abi ya, uğraşalım salla. Video uzasın. Konuşacak bir şey bulamıyoruz bari, bari videonun yarısı odun kazmakla geçsin. Abi müzik şimdi sesimi bastırıyor mu bilmiyorum. Sesini kıstım hani baya baya kıstım da. Abi ben bir videoyu durduruyorum beyler. Hemen geleceğim bak. Sadece iki tane tık diyeceğim, geleceğim. Tık. Beyler geri döndük. Köy bulmuş bu velet. Abi ben nasıl bir... Lan nasıl bir domuz kaynağı bulmuştum. Neyse bir... Demirci. Demirci nerede? Demirci nerede? Hay ebesin. Senin yüzünden lan. Senin yüzünden. Senin yüzünden. Tamam öldürme öldürme. Pokunu yiyeyim bak. Abi abi bir kalp. <laughs> Za. Velet. Aa. Game troller. Lag oluyor, öldürme. Ne ne ne. Abi köyü yağmala ya, affetme yağmala. Ölümüne. Bottes. Ölürken yürüdü. Ölme sebebi ölürken yürüdü. Abi akşam oluyor. Yünün var mı lan? Yün. He? <laughs> Al işte. Neyse abi yünün var mı? Al. İki tane mi? He? Dur lan. Köyü yağmalıyorum abi. T P'leme bak. Köyü yağmalama keyif. Daha hiç mi burada şey yok lan? Suyun içinde çiçek var. Arkandayım abi, geliyorum bakayım. Oha kocaman maden var. Bakayım lan hani. <gasps> Oğlum yatak koy hemen. Hemen yatak koy. Yatak koy lan. Çiçek kurtar bizi. Aa. Abi lan zombi sesi geliyor. İki yatağı da koy hadi. Çabuk ol. Uyuma keyif.
Aa, lan uyurken sana ışınlandım. <gasps> Süper bir duygu. Abi uyumuyor lan. Sabah yap be, uyumuyor. Set die. Al lan yatağını kafir. Abi ben senin Carrot Enderman Enderman avucumu çaldı. Gelsin döveceğim oğlum ben Enderman'i. Döveceğim oğlum ben. Abi öldürme abi, lag oluyor bak. Pokunu yiyeyim bak. Abi yeter artık lan. Vurma, eline vereceğim ha. Hayır hayır. Abi Enderman abi bak, onu ben dememiştim. Onu bir arkadaş demişti. Şu e, Game Troller isimli, yani asıl ismi Özkan olan velet demişti. Abi abi balçık var, hemen öldürün. Sümük çok zor bulunuyor zaten. Aslında zor bulunmuyor yani insanın kendi doğasında var sümük. Saçmalık. Tamam sustum. Lan gelsene, piston yaparız bu sümükle. Gel lan öldür şunu. Sen öldürmezsen ben öldürürüm velet. Şeker kamışına öncelik. Dur abi, hangisi daha iyi vuruyor? Allah bismillah, ölüyorum ya la. Gel lan hadi. Hadi sıkıyorsa tek gelin oğlum. Sıkıyorsa tek gel. Gel lan hadi. Abi bir öl be. Kavga mı istiyorsun he? O sekiz tane sümük abi, ne kadar mutluyum. Hayatımda hiç sümük görmedim. Aa. Abi ben madene mi insem şimdi yani böyle? Kanka ben madene ineyim, sen taş kaz ha. Yok lan sen odun kaz, ben madene ineyim ha. Veya gel ikimiz de madene inek. Lan benim için kulübe bile yeter. Abi bu kuyuda yaşarım lan ben. <gasps> Ha, vaz- Abi ya kuyuda yaşarım dedim, kuyuya düştüm. T P Game Troller. Velet. Abi köy nerede? Abi köy nerede? Köyü kaybettik lan senin yüzünden. Senin yüzünden köyü kaybettik terbiyesiz. Minik terbo. Boost. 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 Abi boost yapıyordum ama ben, olmaz ki. Boost. Helal. Neyse ben madene iniyorum abi, tamam mı?
Dön, dön. Hop. Şimdi böyle yapalım. Şimdi şöyle iki tane taş kazmayı çak. Tamamdır. Abi sandıklarımı almazsın değil mi ben yokken? Sandığımı. Sandığımın içini boşaltmazsın. Eşya koyacağım ben madene. Sümük falan. Yalnız bak beni sakın T P'leme, tamam mı? Abi iki köylü çiftleşiyor. <gasps> Köylü, köylü porno. Neyse. Abi sen de mi madene iniyorsun şerefsiz? Yok lan, kuyuya düşmüş bebe. T P ol lan, T P. T P olsana. İyi amına koyayım, öl geber. Abi kömür. Abi demir. Ee, oğlum ben senin gibi fakir değilim de abi madene köylü düşmüş. Yazıkla madene ineyim demiş. Burada çürüyecek. Bizim gibi aklı yok ki altına blok koysun bu malın. Dur lan ne veriyorum bir bakayım. Abi bir zümrüte sekiz kurabiye. Neyse sen yaşa abi sen. Sen kurabiye veriyorsun. Çikolatalı parçacıklı hem de en sevdiğimden. Eğer kremalı kurabiye olsaydı direkt ölmüştü abi. Of of. Abi canlı yayın yapmayı... Ya Twitch'ten canlı yayın yapılıyormuş. Doğru mu abi? Parayla yapılıyormuş ama. Yanıma odun almamışım. Video kaç dakika oldu? Dur bir videoyu durdurup bakayım. Evet abi geri döndük oley. Abi ezan okunuyor ya. Bak şu ezana bayılıyorum ben ya. Aziz Allah diyek. Aziz Allah. Kömürleri kaz. Kömürleri kaz. Kömür. Al kanka sana taş kazma. Benim conem sen. Benim conem sen.
Abi yuh ya. on beş dakikalık video iki gigabayt, bir megabaytlık ya iki gigabaytlık yer kaplıyor lan. Kanka. on beş dakikalık video iki gigabaytlık yer kaplıyor. Neyse abi videoyu yükleyeyim, bilgisayardan silerim, sorun olmaz. Söyle. Yanındayım. Kuyu nerede? Kuyu nerede kuyu? Kuyu. <gasps> Oley. Amen o. Eyvallah kanka, canımsın. Benim canım sen. Benim canım sen. Lan tamam, dalma dalma. Please. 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 <laughs> Ah, Jolly. Ah. T P ol. Öldürme, öldürme. Abi bir kalp öldür. Tamam. Ah, game trollü. Abi bak. Bak şimdi bu videoyu kısa mı yapsak böyle şimdi? <laughs> Neyse, bu videoyu kısa mı yapsak lan? Hani sadece geri geldiğimin, kanala geri döndüğümün bir video açıklamasıydı bu. Ha? Neyse gel bir selfie çekinek de bitirek videoyu lan. Gel. Bir saniye abi, videoyu durduruyorum bir. Bizi izlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere ve kılıç bug'da. Tamam neyse. Görüşürüz.